Selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra bir videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Dış lambilerimize başlarken dış lambir bitimini size çekip paylaşacağımı söylemiştim. Ve işte dış cephemizin bitiş şekli. Verandamızın eksikleri var, balkonumuzun alt ve üst olsun. Şu kısım orta kısmından bu yana PVC kiremit ile kapatacağız. Orası çatı olarak aşağı su akmaması için. Geri kalan kısmına ise şuradan itibaren üst katın balkonu olarak kullanacağız. Bu yanları ilk defa çekiyorum. Bu tarafın verniğini bile uyguladık, yaptık. Balkonumuzun görünümü bu. Tabi camlar takılınca biraz daha güzelleşiyor, daha güzel gösteriyor bitmiş hali. Burası kör cephe, sadece banyo tuvaletin camları var bu tarafta. Ve burası tamamen bitti. Bir de yan taraf tamamen bitti. Yan tarafın şöyle ufak tefek eksikleri var. Daha sonra buradaki camın önüne bir mini balkon yapacağız. Balkondan aşağıya basamakla iniş vereceğiz. Görünümü bu arkadaşlar. Bu balkonumuzun altına USB'leri çaktık. USB'lerin üzerine de betupan vidalayacağız ki seramik döşeyebilelim. Üst balkonumuzu henüz yapmadık. USB'lerini falan bugün yetiştiremedim. Onu da bitince çekeceğim. Dış cephe görünümü şu. Buraya iki adet büyük camımız var, altlı üstlü. Onları koyunca daha şık duracak arkadaşlar. Görünümümüz bu.
Tabi bu üstler ne kadar güzel olursa olsun şu alt direklerini etrafını örmemiz gerekiyor. Yani bunun etrafını taş duvar düşünüyoruz. Tabii ki bu tamamen müşterimizin isteğine bağlı ama benim tavsiyem o yönde. Alta bir beton atıp lento atıp üstüne taş duvar uygularsak hem görünümü çok güzel olacak hem de temeli duvarın üzerine bindirmiş olacağız ki çok daha sağlam ve uzun ömürlü olacak. Bir videoda daha buluşmak üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar herkese. Hoşça kalın.